Ne yapıyorsun kız? Bebeklerini mi doyuruyorsun sen? 4 tane bebeği var. Oy. Bebeklerin var kız senin. Oy. Karnı doydu. Doydu mu karnın? Doydu mu karnın? Ne zaman büyüttün? Ne zaman 4 tane çocuğum var? Bebeklerim var kız 4 tane. 4 tane bebeğim var kız senin. Bebekleri var 4 tane. İşte arkadaşlar böyle hafta sonları ekmek getiriyorum bunlara. Kemik getiriyorum. Böyle elimizden geldiğince bunlara bakmaya çalışıyoruz. Az önce dün akşam kemik döktüm. Bak böyle elimizden geldiğince böyle kemik falan verdik. Suyu da var burada. Ekmeği de var. Ailem arada bakıyor bunlara. Pakize nerede?
Ha, orada yatar o.
Nerede?
İndikte.
Kız ne yapıyor? Arkadaşlar Pakize'yi hatırlarsınız. Babam ona güzel bir yer yapmış. Ne yapıyorsun kız? Kız ne yapıyorsun? Yatıyorsun mu? Hadi yat yat. Arkadaşlar bunu da doyurdum. Öyle bir özlemiş ki beni abisi. Gel. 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 Ne yapıyorsun ki? Kız ne yapıyorsun? Ben birazdan gideceğim. Doyurdum arkadaşlar.
Pakize'yi ben sokaktan buldum arkadaşlar. Elimden geldiğince ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Bak onun yeri orası. İçeride yatıyor. Orada pamuktan yer yaptım ona. Babam da normalde dışarıda yatıyordu. Havalar soğuk olunca burada yatıyor. O yüzden hop!
Neredesin ya?
Fatih köye geldi daha yeni.